Yüz Hadis-i Şerif adlı kitabımızın sekizinci hadis-i şerifindeyiz. sekizinci hadis-i şerifimiz ilimin unutulmasıyla alakalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: Afetul ilmin nisyanu ve izaatuhu en tuhaddise bihi gayraha ehlihi. İlmin afeti unutmaktır. Ehli olmayanlara ilim öğretmek ise ilmi ziyan etmektir. Hadis-i şerif Darimi Sünnen. Şimdi bu hadis-i şerifin açıklamasını yapalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki ilmin afeti ilmi unutmaktır. Buradan anlaşılıyor ki ilim öğrenmek çok önemlidir. İlmi öğrenmek çok önemli fakat ilim öğrendikten sonra ilmi muhafaza etmek de ilim öğrenmek kadar önemlidir. Peki bir kimse öğrenmiş olduğu ilmi nasıl muhafaza etmelidir? İlmi muhafaza etmenin en güzel yolu öğrendiklerini bir yere yazmaktır. Yazıldığı zaman yıllar da geçse, asırlar da geçse o yazı muhafaza edildiği sürece kayıt altına alınmış, tespit edilmiş olur. Diğer bir husus, ezberinde unutmamak için öğrenmiş olduğu şeyi bir başkasına sürekli öğretmektir. Hadis-i şerifte emri bil maruf, nehil anil münker vazifesi bütün Müslümanlara yüklenmiştir. Bunu birçok kimse zannediyor ki bu vazife sadece imamlara verilmiştir. Hayır, bu vazife imamlara verilmiş değildir. Bu vazife Müslümanlara verilmiştir. Müslümanın erkeği kadınıyla, büyüğüyle, küçüğüyle hepsi emri bil maruf, nehil anil münker vazifesini yapmakla yükümlüdür. Bu vazife yerli yerinde yapıldığı zaman öğrenilmiş olan ilimler, fikirler, vazifeler unutulmamış, sürekli güncel tutulmuş olur. Diğer bir husus ise öğrenmiş olduklarımızı unutmamamız, unutmamamız için en güzel yol nedir? Öğrendiklerimizle amel etmektir. Abdestle alakalı bir mesele öğrenmişsek onu uyguladığımız zaman sürekli abdest almamız gerektiği için, sürekli o bilgiyi direkt faaliyete soktuğumuz için unutmak da söz konusu olmayacaktır. Veyahut anne baba hakkıyla alakalı bir vazife öğrenmişsek, bir ilim öğrenmişsek, onunla amel ettiğimiz zaman işte benim anneme karşı sesimi yükseltmemem lazım düşüncesiyle sürekli sesimizi yükseltmeden kibarca konuşursak veyahut anne babama sürekli iyilik yapmam lazımdır diye düşünüp sürekli anne babasına bu öğrenmiş olduğu ilim gereği Bunu amele de direkt tatbik etmek için uygularsa onu da unutmamış olur. Veyahut namazda huşu olayı söz konusudur. Örneğin huşuyla alakalı bir konu öğrenmişse namaz kılarken bu huşuya dikkat etmesi de bu olayı sürekli taze ve güncel tutacaktır. Unutma, unutmaması için güzel bir yöntem olmuş olacaktır. Peki unutmamıza sebep olan olaylar nedir? Unutmamıza sebep olan olayların başında ilimden uzaklaşmak geliyor. Yani küçükken anne babasının zoruyla bir şeyler öğreniyor. Okulda bir şeyler öğrenmiş oluyor. Veyahut bir konuya merak sarmış, başına bir olay gelmiş, o olayla alakalı araştırma yapmış, bilgi edinmiş. Daha sonra o olayı geçirdikten sonra bir daha ilimle alakasını kesmiştir, daha öğrenmemiştir. Öğrenmiş olduğunda unutmuştur. Böyle bir olay söz konusudur. Bu tarz durumlarda hakikaten öğrenilen şey maalesef unutuluyor. Bir başka husus ise bir kimsenin harama girmesi. Haramlar kalbi kararttığı gibi e, beyni de karartıyor, unutmaya neden oluyor. Bir kimse eğer ki namahreme bakıyorsa, erkek olsun kadın olsun fark etmez, namahreme bakmak hakikaten unutkanlığın birinci sebebidir. Diğer bir husus haram yemek. Haram yemek de unutkanlığa sebebiyet veriyor. Bir başka husus ise kibirlenmek de unutkanlığa sebebiyet veriyor. Bunlara çok dikkat edecek olursak, bu az önce saydıklarımı, söylediklerimi dikkate alacak olursak, öğrendiklerimizi uzun süre akılda tutmak, kayıtlarda tutmak, onları faaliyete geçirmek daha çok kolay olacaktır. Evet, diğer bir husus ise ilmi ehli olmayanlara öğretmek, ilmi ziyan etmektir diyor. Evet, gerçekten de öyle. Niyeti kötü olan, ahlakı kötü olan insanlar vardır. Bunlara ilim öğretmek onların işini kolaylaştırır. İnsanları kandırmalarına yardımcı olmuş olursunuz. Ehli olup olmadığını anlayabilmek de tabii ki kolay değil. Bir kimsenin ilim ehli olup olmadığını anlayabilmek için onun hayatına, yaşantısına bakmak lazım. Gel, geçmişine bakmak lazım. Ee, denilebilir ki geçmişte böyle durumları vardı. Efendim şimdi tövbe etmiş, durumunu düzeltmiş. Artık bu e, ıslah edilmiştir. Evet, öyle de olsa buna da bazı ilimleri yine de öğretmemek lazım gelir. Bazı ilimler vardır ki onu hakikaten ehli olmayanlara vermek büyük bir felaket olur. Bu konuda alimlerimiz diyor ki ehli olmayanlara ilim öğretmek domuzun boynuna gerdanlık takmaktır. Yani mücevheri, altını ziyan etmiş olursun. Domuzun boynuna bir gerdanlık takmanın hiçbir anlamı yoktur. Sadece ilmi ziyan etmektir. Mücevheri ziyan etmektir. Evet, buna da dikkat etmek lazım. Bir de ben sevgili yavrular sizleri ve beni bu videomu izleyecek olanlara ilme davet ediyorum, ilme teşvik ediyorum. Mutlaka ilim öğrenin. Bu ilim de fıkıh olabilir, tefsir olabilir, hadis ilmi olabilir, din kültür ilmi olabilir. Bu tarz ilimler her zaman faydalıdır. Bu tarz ilimlerde sürekli Farklı konular önünüze çıkacağı için sıkılmak da söz konusu olmayacaktır. Sü- sürekli ufkunuz genişleyecek ve çok faydalı bir birey olacaksınız. Bunu başkalarına da öğrettiğiniz zaman emri bil maruf, nehil anil münker vazifesini yapmış olmak suretiyle çok faziletli bir kimse olacaksınız. Bunu mutlaka yapmaya çalışın. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki insanların en üstünü gerektiği zaman yardım eden, gerekmediği zaman da kendi kendine yetinen inançlı alimlerdir. Hadis-i şerifin kaynağı Beyhaki'dir. Diğer bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki iman çıplaktır, elbisesi takva, süsü hayadır. Meyvesi ise ilimdir. Bir kimse biliyorsunuz çıplak olursa üşür. En ufak bir darbeye karşı vücudu, teni zarar görür. Giyinmesi lazım. Müslümanın da hemencik ne yapması lazım? Takva sahibi olması lazım. İkinci bir husus utanması lazım, haya sahibi olması lazım. Üçüncü bir husus tamamen meyve verebilmesi için de imanlı olması ve ilim sahibi olması lazımdır. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Hakim, Hakim'de geçiyor. Hakim rivayet etmiştir. Evet, bu hususlara dikkat edecek olursak